Sür bakışlarını geceye usul usul. Sessiz ve derinden olsun gidişin. Tutun yalnızlığına, saklan yüreğinden. Vedasız olsun bakışların, İçine süzülsün gözyaşların. Sarıl kendine ve arkana bakmadan git. Susmalar damla damla düşer yalnızlığa. Mutluluk yıldız yıldız kayar yüreğinden. Pas renginde sokaklar bu şehirde. Pes kıvamında insanlar. Daha bir sahte gülümsemeler. Beynimin hükmünde uçurum sancılar. İç titremesinde sakla acılar. Haykırmak nafile, duyan olmaz o sesi. Ölümle hasbihalde zaman. Şehrin kalabalığında paramparça umutlar. Bütün radyolar gürültü kusuyor. Şarkılar ihanetleri, şiirler vefasızlığı anlatıyor. Kısıyorum yüreğimin melodisini. Nasıl olsa duyan olmaz yapılan son besteyi. Sarıl kendine ve arkana bakmadan git.